Hatay Gönüllüleri Konseyi Başkanı Tahir Dönmezer, kilometreleri gösteren tabelalarda Antakya'nın ismini silerek Hatay yazılmasına bu kentin adı var mı diyerek tepki gösterdi. Yaptığı yazılı açıklamasında Dönmezer, eğer bir kentte yaşıyorsanız yaşadığınız bu kentin adıyla anılırsınız. Yaşadığınız kentin farkındaysanız ve tabii ki bu değerlerden haberiniz varsa Doğu'nun kraliçesi, dünyanın en önemli üç kentinden biri, dünyanın en kutsal kentlerinden biri, Apollo'nun Daphne'ye aşık olup kavuşamadığı, Daphne mitolojik hikayesinin yazıldığı kent, dünyanın ilk olimpiyatlarının yapıldığı kent, dünyanın ilk ışıklandırılmış caddesinin Herod Caddesi'nin bulunduğu kent, on altı medeniyete ev sahipliği yapmış, dünyanın en büyük mozaik müzesine sahip olan kent, dinler tarihinin merkezi, Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, Kur'an-ı Kerim, İncil ve Tevrat'ta adı geçen kent, Yasin suresinde adı geçen Habibi Neccar'ın yaşadığı, dört İncil'den birinin yazıldığı, dünyanın ilk mağara kilisesinin bulunduğu, Saint Simon'un yaşadığı Simon Manastırı'nın bulunduğu, Hristiyanlığın Orta Doğu ve Hristiyanlara ilk kez Hristiyan adının verildiği, Vatikan tarafından Saint Pierre Kilisesi'nin kutsal haç yeri ilan edildiği, Anadolu'da Müslümanlığın ilk camisinin bulunduğu, farklı inanç ve etnik yapıyı içinde barındıran barış ve hoşgörü kenti ve daha sayamayacağımız bir sürü özelliği bulunan gurur duyabileceğimiz bu antik kenti tanıyor musunuz? Bu kentin neresi olduğundan haberiniz var mı? Varsa yaşamaktan övünç duyduğunuz Antakya adına, kimliğinize sahip çıkma adına bir şeyler yapmanın zamanı gelmedi mi diye konuştu. Dönmezer açıklamasının devamında burası Hatay ise Antakya ve Defne Kaymakamlığı ile Belediyesi niye var? İskenderun tarafından yani kuzeyden kent merkezine girişte tabelalarda Hatay nüfusu dört yüz doksan üç bin gösterilmekte. Samandağ tarafından yani güneyden girişte ise tabelalarda Hatay nüfusu dört yüz seksen bin gösterilmektedir. Bu rakamlar Antakya mı, Defne mi yoksa Hatay'ın nüfusu mu? Bu rakamlar Hatay'ın nüfusu olmayacağına göre bu kafa karıştırmaca niye? Bu ve buna benzer konuların, problemlerin, sıkıntıların giderilmesi konusunda tüm yetkilileri, sorumlu kamu kuruluş ve kurumlarını göreve, duyarlılığa davet ediyoruz. Bu duyarlılığımıza sahip çıkacaklarına ve çaba göstereceklerine inanıyoruz. Genelinde Hataylıyız ama özelinde Antakyalıyız, Defneliyiz, Reyhanlılıyız, İskenderunluyuz. Bunu da unutmamalıyız. Antakya, Defne ve diğer tüm ilçelerimizle Hatay'ımıza sahip çıkma adına tüm Hataylı gönül dostlarına şükranlarımı sunuyorum ifadelerine yer verdi.